Kolay gelsin ağa. Köylü bu sese başını çevirmeden karşılık verdi. Eyvallah, eyvallah. Atatürk tekrar seslendi. Ateşin var mı ateşin? Bu kez köylü sesten yana döndü. Atatürk elindeki yanmamış sigarayı gösteriyordu. Tiryakisin bey galiba. Tiryaki tiryakinin halinden anlamalı. E, kibriti unutmuşuz da. Atatürk bir sigara uzattı. Köylü de çakmağı çıkarıp fitili ateşledi. Tatlı bir yanık kokusu tüten fitilden sigaraları yaktılar. Atatürk, "İşler nasıl ağa?" dedi. Bu yıl mahsulden yüzünüz güldü mü? Köylü isteksiz isteksiz konuştu. Tanrı'nın gücüne gitmesin ama bey, bu yıl yufkaydı mahsul. Kabahatin acığı bizde, acığı da yukarıda. Parmağıyla gökyüzünü gösteriyordu. Biz geç davrandık, yukarısı da rahmeti esirgedi. Böyle işte. Bakıyorum sapanın bir yanında öküz, bir yanında merkep koşulu. Öküzün yok mu senin? Var olmasına var ya, Hıdrellez'de vergi memurları sattılar. Hiç vergi memuru köylünün üretim aracını satar mı? Olmaz böyle şey. Muhtara şikayet etseydin. Köylü güldü. Muhtar başında değil miydi memurların ağabey? Atatürk dudaklarını kemirerek konuştu. Sen de kaymakama gitseydin. Köylü iyice güldü. Sen de benle gönül mü eğliyorsun beyim? Kaymakamın haberi olmadan bizim buralarda kuş bile uçmaz. Geçti o eski devirler. Şimcik Atatürk'ümüz var başımızda. Atatürk konuşmayı sürdürdü. E peki İstanbul şuracıkta. Gideydin valiye anlataydın derdini. Onun işi bu değil mi? Bırak şu sagarı Allah sen. Bizim onun buralardan çok gelip geçtiğini gördük. Yakasına yapışsak acep derdimizi duyurabilir miyiz? Atatürk iyice gerilmişti. Ama köylünün konuşması da çok hoşuna gidiyordu. Sordu, adın ne senin ağa? Halil, köylük yerde sorarsan Halil Ağa derler. Peki Halil Ağa, bu senin işin beni bayağı meraklandırdı. Benim bildiğime göre bir çiftçinin üretim aracı elinden alınamaz. Sen aldılar diyorsun. Hadi kaymakam şöyle, vali böyle diyelim. E peki bir başvekil İsmet Paşa var. Bilir misin? Bilmez olunur mu beyim? Tamam öyleyse. Her hafta sonu İstanbul'a geliyor. Florya Köşkü'ne iniyor. Köşk de şuracıkta. Bir gün kapısında bekleseydin de derdini dökseydin ona. Herhalde çaresini bulurdu. Sen benim konuşmamdan hoşlaştın. Gönül eğliyorsun galim. Ama bak şimdi tutalım gittim vardım. Beni o kapıya komazlar ya, tutalım kodular. Koskoca İsmet Paşa'ya göstermezler ya, tut ki gösterdiler. Ya ona halimi nasıl yanacağım hele? O sagarın sagarı hiç işitmez canım. E peki bakalım bu dediğime ne bulacaksın? Demin Atatürk'ümüz var başımızda dedin ya. O da koca yaz şuracıkta oturup duruyor. Gitseydin, çıksaydın önüne, anlatsaydın halini. O da seni yüzüstü bırakacak değil ya.
Köylü iyice keyiflenmiş, keh keh gülüyor. Karşısındakinin bilmezliğine acımış gibi bakıyordu. Sen ne diyorsun bey? Mustafa Kemal Paşa, Atatürk'ümüzün yüzünü görmek için peygamber gücü gerek. Temin dedik ya, tut ki gördük. Yiyip içmekten, işinden gücünden başını kaldırıp bizim öküzümüzün ardına mı seyirtecek? Atatürk köylünün omzuna elini koyarak. Senden hoşlandım Halil Ağa dedi. Bir gün köyüne de gelir, bir ayranını içerim. Açık yürekli bir vatandaşsın. Ama yine de sana söylüyorum. Hakkını kimsede bırakma. Ara. Dönüp arabaya bindiler. Halil Ağa onları uğurluyordu. Meraklanma beyim. Evelallah hiç kimse bizim hakkımıza el değiremez. Devlet borcudur, ödenecek. Ekime geç davranmışsın. Gök rahmetini esirgemiş. Dinler mi devlet baba? Helal olsun. Otomobil hareket etti. Bir süre gittiler. Sonra Atatürk Nuri Conker'e, uygun bir yerden dönelim. Tadı kaçtı bu işin dedi. Döndüler. Atatürk susuyor, düşünüyor, sigara üstüne sigara yakıyordu. Yüzünde ince bir keder vardı. Yahu çocuk, şu Halil Ağa'nın vergi borcundan öküzünü satmışız, merkeple çift sürüyor, hala da devlet baba diyor. Ne mübarek millet bu millet. Atatürk yavere, şimdi dedi, İstanbul'da ne kadar bakan, milletvekili varsa bunların hepsini telefonla bulacaksın. Bu akşam kendilerini yemeğe bekliyorum. Ayrıca Vali Muhittin Üstündağ'la Başvekil İsmet Paşa'yı bul. Onlara da haber ver. Yaver odadan çıktı. Atatürk Nuri Conker'e döndü. Beri bak Nuri. Şimdi sen de bizim çıktığımız arabayla çıkıp o Halil Ağa'yı bulacaksın. Ona benim kim olduğumu söyleme. Tüccar, zengin bir adam falan dersin. Seni sevdi, sana öküz alıverecek diye bir şeyler söyle. Kandır. Kuşkulandırmadan al gel buraya. O akşam Atatürk'ün sofrasında Başbakan İsmet İnönü, bakanlar, milletvekilleri, İstanbul Valisi Muhittin Üstündağ 25 kişi kadardılar. Atatürk bir ara, bu akşam soframıza Efendimiz gelecek dedi. Kendisine nasıl davranacağınızı görmek isterim. Halil Ağa kapıdan görününce Atatürk ayağa kalktı. Kalkmasıyla bütün sofra gür diye ayağa kalkıştılar. Atatürk, hoş geldin Halil Ağa dedi. Sonra masadakilere dönüp tanıttı. İşte beklediğimiz efendimiz. Conker, Halil Ağa'yı Atatürk'ün sağ başına oturttu. Kendisi de ayrılan sandalyeye geçti. Atatürk sofradakilere o gün köşkten Conker'le birlikte nasıl çıktığını, Halil Ağa'yı bir yanında öküz, bir yanında merkeple çift sürerken nasıl gördüğünü, sigara yakma bahanesiyle nasıl kendisiyle konuştuğunu ayrıntılı bir biçimde anlattıktan sonra. Efendimizin halini gördünüz beyler. Devlet size böyle davransa ne yapardınız? Mübarek millet bu. Adam millet. Şimdi onun karşısında adam olmak bize düşüyor. Sofrada kesin bir sessizlik vardı. Gözler Atatürk'e dönmüştü.
Halil Ağa'nın öküzünü satıp üretimi aksatan kanunu ya biz yaptık ya da bizim yaptığımız kanun yanlış yorumlanarak Halil Ağa'nın öküzünü satıyor. İkisi de bence bir. Böyle bir kanun yaptıysak memleket çıkarlarına aykırıdır. Nasıl yaparız? Eğer yaptığımız kanun böyle yorumlanıyorsa hükümet nasıl bir yönetim içindedir? Sonra unutmayın ki bu olay İstanbul'da geçiyor. Bunun Van'ı var, Bitlis'i var. Kıyıbucak ilçesi var. Acaba oralarda neler oluyor? Bu çark iyi dönmüyor beyefendiler. Biz Cumhuriyeti süs olsun diye yapmadık. Halktan yana bir idare kurmak için yaptık. Hükümetin müfettişleri var, valileri var, kaymakamları var. Bunlar Halil Ağa'nın öküzünü vergi borcundan satıyorlar. Yaptıklarının ne demek olduğunu elbette bilmeleri gerekli. Bunlar size hiçbir şey söylemiyor. Halil Ağa'nın öküzünü satıp vergi gelirini şişkin göstermeye çalışıyorlar. Ne demektir bu? Biz Cumhuriyeti anlatamamışız beyler. Bundan bu çıkıyor.